Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, bu saksım, diğer videolarımı izlediyseniz e, hatırlıyorsunuzdur. Bir yaprak döküyordu, kendine gelemiyordu. Kök sıkışması var arkadaşlar bunda da. Ee, bir huzursuzluğu vardı yani. Onun için bu mutfak camımın önüne çıkartmıştım. Arka balkonuma biliyorsunuz e, sera naylonu geçirdim ve e, yeterli hava akışı yok orada arkadaşlar. Sadece iki yanından birazcık hava alıyor. Ve e, bu bitkilerimiz bizim biliyorsunuz dış mekan bitkisi ve e, bu Grapto ailesinden bronze ve şu şey e, Paraguayense ismini unutuyorum. Ekstra açık havaya düşkünler arkadaşlar. Sempervivumlar da o şekilde benim gözlemlediğim kadarıyla. Ee, kök sıkışması var zaten. Bu saksımı dağıtamayacağım için arkadaşlar hani böyle geçici çözümler aramıştım. Ee, şimdi bahara kadar bunu bu şekilde idare etmem gerekiyor. Bugünlerde de zirai donumuz yok. Ee, mutfak camının önüne koydum ve cuma günü koydum arkadaşlar. Bakın cumadan, bugün pazar. Cuma'dan bugüne kadar kat ettiğimiz yol bu arkadaşlar. Yapraklarda bir dirilmeler, e, renklenmeler, bir güzelleşmeler başladı. Bu saksımı görünce e, tereddütüm vardı arkadaşlar bu cama, çünkü güvercinim var bir tane, günlük geliyor, yemeğini yiyor, gidiyor. Acaba dedim ben e, güvercinin geldiğini görmeden gelir de bu kızlarımı didikler mi diye bir korkum vardı. Çünkü bir tane e, bitkimde yaşadım onu. E, mahvettiler o çiçeğimi. Şimdi e, ekstra bir atakta olacağımı söylemiştim. Hani güvercini gözetleyeceğim, geldiğinde hemen karnını doyuracağımı söylemiştim. Geldi arkadaşlar. Geldiğini görmedim aslında. Gelmiş, camda beni bekliyordu. Hemen yemeğini verdim. Asla bitkime dokunmadı. Karnını doyurdu ve gitti. Ona binaen bu Paraguayense'mi de çıkarttım. Yani bunun da renklenmesini istiyorum. Aslında kendini toparladı. Geçen haftalara göre o kadar e, yapraklar kendini salmış vaziyette değil. Suluyordum, suyunu alamıyordu. İşte açık havaya ihtiyacı olduğu için. Aslında tam kapalı bir ortamda değiller ama tam böyle onların istedikleri bir açık ortamda değil. Arka balkonum, ön balkonum da ona keza arkadaşlar e, cam balkon. Ama arka balkonum komple açık. Sadece perde e, sistemiyle, perde gibi sera naylonu diktirdim ben ve e, kornişlere o sera naylonunu geçirdim.
İstediğim gibi olmadı maalesef. Hani yaptıramadım, çadırcılar falan bir balkon için uğraşmak istemediler. Bir arkadaşımdan rica ettim. Perde gibi. Ona düğmeler taktı. Neyse. Onu her videomda söylüyorum zaten, anlatıyorum. Çokça soruluyor ama <coughs> pardon arkadaşlar. Ee, şimdi naylonum uzun geldiği için altlarını kıvırdım. Üstlerine de ben raflarımı koydum arkadaşlar. O yüzden böyle komple açıp komple kapatamıyorum. Küçük de bir balkon. Hareket etmemiz de kısıtlı. Çünkü o e, muşamba altı metre kadar. E, öyle istediğimiz gibi hareket ettiremiyoruz. altı metre eni var. Boyu da üç metre arkadaşlar. üç küsür metre. üç altmış falan. E, o yüzden istediğim gibi açıp kapatamıyorum. Sadece iki yanından hava alıyor. O yüzden o e, açamadığım için hava akışı çok istedikleri gönülleri gibi, gönüllerindeki gibi olmadı. O yüzden de arkadaşlar bir, bir, bitkilerim mutsuzluk yaşıyor. Dedim birkaç gün e, bu cam önlerini alayım. Zirai donumuz da yok. Cam önlerinde birazcık kendilerine gelsin. Bahara kadar tekrar mutsuz olmaya devam edecekler ama arkadaşlar burada geçirdikleri birkaç gün bunlara bence bahara kadar e, yetecek diye düşünüyorum. Bahara kadar idare edecek. O, o balkonda bunları durdurmaya devam etsem bu bronzem kesinlikle arkadaşlar hiç yaprak kalmayacaktır. Rozetler küçülmeye başladı bakın. Rozetler küçülüyor çünkü devamlı yapraklarını döküyor. Çok güneş var arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın şurada da bir tane. Yani bu birdi, ikiydi, iki oldu, üç, dört derken hepsi tek tek dökülmeye başladı. En azından burada bir toparlansın. Bir tutabiliyorsam bir hafta falan burada tutacağım. Daha sonrasında yine aynı yerlerini alacağım ama işte dediğim gibi şeye kadar, bahara kadar burada aldıkları bir haftalık hava onlara yetecek diye düşünüyorum inşallah yani. Bakın şöyle nasıl renklenmeler falan başladı. Aslında bunları böyle görünce hiç içeriye alasım gelmiyor ama arkadaşlar işte e, Karabük'te zirai don çok yoğun oluyor. Ondan korkuyorum. Böyle al içeri dışarı yapmak da istemiyorum. Aslında bu kış zirai don olmadı gibi bir şey. Yani bir gün iki gün orta şiddetli zirai donumuz oldu. Yani bakalım. Şimdi bunu izliyorsunuz. Bir görüntüsüne bakın arkadaşlar. İki gün sonra tekrar göstereceğim ben bu saksımı. Bir de o zamanki hallerine bir bakalım arkadaşlar.
Böyle. Bir de kapalı balkonumu sulama yapmıştım biliyorsunuz. Bir de oradaki bitkilerimize bakalım arkadaşlar ne durumdalar. Evet arkadaşlar, geldim ben balkonuma. Şöyle güneş alsın bebeklerim diye camın dışına çıkarttım. Elimden geldiği kadar her gün bunları bu şekilde sırayla arkadaşlar buraya çıkartıyorum. Şuraya çıkartıyorum. Sırayla çıkartıyorum. Geri içeriye alıyorum. Bebek saksısında bunu yapmak çok böyle nasıl diyeyim sağlıklı olmuyor ama arkadaşlar yapacak bir şeyim yok. Hani en azından hava alsınlar diye dikkat etmeye çalışıyorum. Köklerini oynatmamaya çalışıyorum ama yine köklerinden oynayanlar oluyor. Bu balkonumu sulama yaptım. Birkaç bitkimi. Bunları sulamadım ama bunun üstüne bir şey mi dökülmüş? Beyaz beyaz. Sanırım sigara külü. Böyle. Şu saksılarımı suladım. Linguasımı suladım. Buradaki saksımı suladım. Sıkıntıları yok. Şu da çıkaralım da dışarıya. Biraz güneş alsın. Çok güzel güneş var arkadaşlar. Bugün şöyle kızım da şurada dursun. Da yemyeşildi bana geldiğinde, hatırlıyor musunuz? Renklenmelere başladı. Düşürmesem bari. Benim şu camların önleri şu kadarcık bir yer yetiyor arkadaşlar bana. Böyle sırayla çıkarıyorum bitkilerimi güneşe, açık havaya. Mesela burası balkonun içi, şurası dışarısı ya arkadaşlar. İnanın oraya çıkarttığım bitkilerin bile e, şeyi, gelişimleri değişiyor. Şeyi ne ya? Gelişimleri değişiyor arkadaşlar. Şöyle burada dursun. Birazcık zahmetli bir iş. Sabah çıkart, akşam e, geri yerlerine al. Ama ne yapalım? Bahçeli bir evimiz yok maalesef. O yüzden böyle idare ediyoruz. Kızlarımız ne istiyorsa. Bakın arkadaşlar ne güzel olmuş bebek. İki tane bebeği var. Üç tane. O yaprak bebeklerini büyütebilmiş arkadaşlar. Bir de diğerine bakalım arkadaşlar. Hala toprağa tutunamadı bunlar. Şöyle bakın. Bu nasıl toprağa tutunsun? Bu yaprak bu bebekleri nasıl büyütsün? Kurumaya başlamış yaprak. Ölmüş.
Çok büyük olmasına gerek yok. Şöyle. Şu şekilde yatırmaya çalışıyorum ama bir türlü benden sebep de olabilir arkadaşlar. Çünkü devamlı kök çıkartmış mı diye onu oradan çıkartıyorum, bakıyorum falan. Böyle. Bir de çok fazla kalabalıklar orada. O yüzden de toprağa tutunamıyor. Şurada kurumuş bir yaprağımız var. Bu bizlere ömür. Olmamış bebek. Şurada bir yaprağım var. Evet, tutunmuş. Çıkartmayayım onu da. Bunlar siyon yaprağı arkadaşlar. Siyonun yaprakları. Uçlarında bir kabarma var. Kızarma var ama bebek yok. Kök yok. Bu da aynı şekilde. Siyonun da çok zor bebek verdiğini yapraktan biliyorum. Hatta kimisi olmuyor diyor ama ben bir denemek amaçlı aldım birkaç yaprağını, yatırdım. Olursa olur, olmazsa artık tepesini keseriz. Öyle yavru yaparız. Şurada bir tane Laviroz. Odaklamadı. Laviroz yaprağı bebek vermiş. Laviroz yapraktan bebek yapmaya çok elverişli arkadaşlar mesela. Şu annem benim. Şu da anneydi ama ben bunun kafasını kestim. Küçülttüm. Alt çeliğim öldü. Kurudu yani. Bunlar yapraktan olanlar. Dibindekiler. Böyle. O, Orpet'in bebekleri inanılmaz güzeller arkadaşlar. Bir renkleri var. Birazcık daha büyük bir orpet bebeği bulalım. Bakın şurada var. Rengi bir bakın şimdi. Odaklanırsa evet. Odaklanmıyor. Telefonum da çok basit böyle. Çok iyi bir telefon değil arkadaşlar. O yüzden sıkıntılar yaşıyoruz görüntüde. Şurada da var bir tane orpet bebeğim. Nerede? Evet, burada. Ayaklarımı çekmeyeyim diye. <laughs> Tedirgin şekilde kamerayı oynatıyorum. Şuradaki bebeğin ortasında su kaçmış. Görmemişim. Gözümden kaçmış. Bir ortadan soğuğu yemiş. Böyle. Şu kızım. Nerede annesi? Şunun yavrusu. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane verigatı tesbih var. Yeni geldi o. Kuzenimden yürüttüm.
Öyle. Kulübra çok mutsuzluk yaşadı arkadaşlar. Anca anca kendine geliyor. E, iki ay gibi bir sürenin içinde üç defa yer değiştirince e, o da bir şaşkınlık yaşadı. Şuradaki, şu elimdekileri atayım arkadaşlar da. Şuradaki yaprak, aman yaprak demişim. Ee, çıkarabilirsem. Köksüzlere bir bakalım mı arkadaşlar? Bayağı oluyor. Bunları buraya dikeli. Köklenme yok. Bunda yok. Köklenme. Dört gözle bakıyorum ama bunda da yok arkadaşlar. Size göstermiyorum tabii, ben kendim bakıyorum. Kameradan bakamıyorum. Çok güneşten yansıma oluyor. Şunda, şurasında hafif bir köklenme var gibi ama yani yeterli bir köklenme yok. Şu Mauna Loa'yı çok çok yeni aldım. Şu alt kurumuş yapraklarını alalım mı? Çünkü onlardan su alamayacak. Kupkuru olmuş. Bunda da yok. İnşallah sorunsuz köklenirler de. Bunda bebek geliyor gibi. Sanki böyle bir pembeleşme ara gazına. Bu da köklenmedi arkadaşlar. İki aydır bu, bu şekilde. Hatta bakın göbekten yeni yapraklar geliyor ama hala daha köklenme yok. Kök gelişimi olmadı. Bunda da yok. Yaklaşık bir birkaç aydır köksüzler ama hala daha kök gelişimi bir şey yok gibi. Bunda da yok. Yani kış ayında zaten köklenmenin çok geç olacağını biliyordum ama köklensin diye de dört gözle bekliyorum. Kuruyan yapraklarımız mı olmuş? Yok. Şurada bir tane yaprakta kuruma var gibi. Böyle hiçbirinde köklenme yok.
Koyalım yerine. Şuraya Baron Rose'ların yapraklarını koymuştum. Bunların da uçları pembeleşmiş gibi, inşallah yavru verir. Şu gitmiş. Suyu çekilmiş ucunun. Bu yavru vermez arkadaşlar. Böyle bakın arkadaşlar. E, fantastiğim bu benim. Bakın ne hale geldi. Neden böyle oldu? Şuraya şöminenin şu kısmını almıştım ya. Oranın hava akışı çok farklı. Yani bulunduğu ortamla oranın hava akışı çok farklı olduğu için soğuk yaktı arkadaşlar bunların yapraklarına bakın. Bu da ciğerim. Ciğerim de çok kötü oldu. Şöyle bütün yaprakları yandı. Soğuktan yandı arkadaşlar bunlar. Soğuk yanması, ısırması dediğimiz şey bu oluyor işte. Zaten e, kalonşalar biliyorsunuz soğuğa en dayanıksız türlerden. Ekstra ekstra korumaya almamız gerekiyor onları soğuk havalarda. Ben onu çok fazla bir hava akışına maruz bıraktığım için yaprakların tamamı yandı. Ben şimdi bir taraflarımla bir yerleri devireceğim. Neyse, <laughs> oturdum. Bakın yavrulara. Bunları Hava abladan almıştım ben. Hava Atasoy. Bakın. Yerine adapte oldu. Geldiğinde çok daha renkliydi. Çok daha güzeldi. Rengini kaybetti ama bebeklerini büyütmeye başladı. Toprağına adapte oldu. Öyle Ghost. Bu da mutlu. Bebeklerini büyütecek. Böyle arkadaşlar. Videom çok fazla uzun olmasın. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.